Merhabalar, ben Şanlıurfa Barosu'na kayıtlı Avukat Ruken Acar. Bugün sizlere yirmi üç Ocak'ta açıklanması planlanan dördüncü Yargı Reformu Strateji düzenlemesiyle birlikte birden çok suç kaydı olan kişilerin hüküm giymeden tutuklu yargılanmaları hakkındaki düzenlemelerden bahsetmeye çalışacağım. dördüncü Yargı Reformu Stratejisi belgesiyle birlikte yargılama sürelerinin kısaltılması, denetimli serbestliğin kapsamının değiştirilmesi, cezasızlık algısının önlenmesi, caydırıcılığın arttırılması ve toplumsal huzuru sağlanması amaçlanmaktadır. Mevcut İnfaz Kanunu üçüncü maddesinde aslında güvenlik tedbirlerinin infazı ile ulaşılmak istenen temel amaç açıklanmıştır. Bunlar nedir? Hükümlerin yeniden suç işlemesini önlemek ve toplumu suçtan korumak. Bununla birlikte tabii hükümlünün ıslahı hakkında da düzenlemeler vardır. Temel amaç budur. Yapılacak olan yeni reform düzenlemesiyle birlikte güçlendirilmek istenen kısım toplumu suça karşı korumak ve caydırıcılık. Mevcut düzende gördüğünüz üzere kadın cinayetleri, kadına karşı şiddet, çocuk haklarının ihlali, çocuk cinayetleri, cinsel istismar dosyaları, bunların ciddi oranda artışıyla birlikte caydırıcıların yetersiz kaldığı göz önünde bir durumdur. Tutuklama tedbiri soruşturma aşamasında suç ceza hakimliğince, kovuşturma aşamasında ceza mahkemesince verilen bir güvenlik tedbiridir. Şimdi tutuklama tedbirine kararı verilebilmesi için şüpheli veya sanığın isnat edilen suçu işlediğine dair kuvvetli bir suç şüphesi bulunması gerekmektedir. Fakat bu yeterli değildir. Bununla birlikte ayrıca bu düzenleme Ceza Muhakemesi Kanunu yüzüncü maddesinde düzenlenmiştir. Tutuklama kararını verebilmek için gereken şartlar. Dediğim gibi birincisi suçun işlendiğine dair kuvvetli suç şüphesi ve yanında tutuklama nedeni bulunması gerekmektedir. Veya kuvvetli suç şüphesiyle birlikte katalog suçlardan bir suç olması gerekmektedir. Yani bir katalog suçsa eğer isnat edilen suç, tutuklama nedeni gerekmeksizin tutuklama kararı verilebiliyordu. Fakat strateji belgesine göre bundan sonra tutuklama nedenleri arasına suçun işleniş şekli, kişinin suç işleme eğilimi, daha önceki sabıka kaydı da göz önünde bulundurulabilir ve kamu düzeni için tehlike oluşturma hususları da göz önünde bulundurulacaktır. Bununla birlikte hem toplumsal düzenin sağlanması hem de caydırıcılığın arttırılması amaçlanmıştır. Düzenlemeye göre ilk olarak birden çok sabıkası olan kişilerin hüküm giymeden tutuklanmasının önü açılmaktadır ve ikinci olarak ise şimdi sistemde belli sürelerin altındaki hapis cezalarında, yani mevcut sistemde belli sürelerin altındaki cezalarda koşullu salıverilme veya denetimli serbestlikten yararlanarak kişiler cezaevine girmediği dahi olmaktadır. Fakat yeni düzenleme ile birlikte alınan cezanın yüzde onundan az olmamak şartıyla cezaevinde geçirilmesi planlanmaktadır. Türkiye'de hukuk ve adaletin güçlendirilmesi için bağımsız ve tarafsız yargı, bununla birlikte hızlı ve adil bir yargılanma süreci, dezavantajlı grupların adalete erişimini kolaylaştırması ve hukukun üstünlüğüne dayalı reformların etkin uygulanmasıyla olacaktır.
Şimdi az önce bahsettiğim gibi günümüzde her gün maalesef kadın cinayetleri, kadına şiddet, çocuk hakları ihlali, çocuk cinayetleri, cinsel istismar böyle e, toplum tarafından da duyulan birçok suç işlenmektedir. Bunlar tabii ki yapılan reform önemli ölçüde bunları azaltılmasını bekliyoruz. Fakat bu reformlar tek başına yeterli olmayacaktır. Bu reformla birlikte adaletin hızlandırılması ve erişilebilir hale getirilmesi kadar yargının bağımsızlığı ve avukatların mesleki özgürlüğünün güvence altına alınması gerekmektedir. Tüm bu koşullar birlikte sağlandığı zaman infaz kanunun asıl amacı olan caydırıcılığın da artırılarak suç oranının düşüreceğini düşünmekteyiz.